Merhaba arkadaşlar, bugünkü matematik dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tam sayılar kümesi. Tam sayılar kümesini biz Z harfiyle gösteriyoruz ve eksi sonsuz ile artı sonsuz arasındaki tam sayılardan oluşuyor. Ee, böyle bir kümeye baktığımızda kümemizi gösterdiğimizde Z eşittir, yani Z kümesi eksi sonsuzdan başlayarak eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve artı sonsuza kadar giden sayılar. Şimdi tam sayılar kümesi dediğimizde pozitif tam sayılarımız var, negatif tam sayılarımız var, bir de sıfırımız var. Sıfır işareti olmayan bir tam sayı. Pozitif tam sayıları Z üzerine artı işaretiyle gösteriyoruz ve Z artı kümemiz bir, iki, üçten artı sonsuza kadar giden bir küme. Z eksi Z üzeri eksi ile negatif tam sayıları gösteriyoruz. Bu da negatif tam sayılar kümesi de eksi sonsuzdan başlayıp eksi üç, eksi iki ve eksi bire kadar gelen bir küme. Bir kez daha hatırlatalım. Sıfır işareti olmayan bir tam sayı. Şimdi bunu kümede birleşim işaretiyle göstermek istersek Z kümesi, yani tam sayılar kümesi, Z artı pozitif tam sayılar birleşik sıfır, bakın parantez küme işareti içinde sıfır ve yine birleşim Z negatif tam sayılar kümesini birleştirdiğimizde tam sayılar kümesinin tamamını elde etmiş oluyoruz. Şimdi tam sayılar kümesinde tabii ki işlemlerimiz var. Toplama işlemi, çıkartma işlemi, çarpma işlemi ve bölme işlemi. Biz önce toplama işleminden başlayalım. Tam sayılarda toplama işlemi yaparken önce aynı işareti olan sayılar için toplama nasıl yapılır? Aynı işaretli sayılar toplanırken önce sayıları topluyoruz. Yani hangi sayılar verilmişse sayıları topluyoruz. Sonra da ortak işareti sayının önüne yerleştiriyoruz. Diyelim ki her ikisi de pozitif, sayıları topluyoruz. Önüne artı işareti yerleştiriyoruz. Ya da her iki sayımız negatif, sayıları topluyoruz. Önüne negatif yani eksi işaretini yerleştiriyoruz. Bir örneğimiz var. Artı kırk artı yirmi beş eşittir. yirmi beşi topladığımızda sonucumuz altmış beş yapıyor. Yine bir başka örneğimize baktığımızda eksi on bir artı eksi yedi. Şimdi bakın her ikisi de negatif işaretli ve toplama işlemi var. Dedik ki sayıları kendi arasında topluyoruz ve ortak işareti getirip yerleştiriyoruz. Sayıları kendi arasında topladığımızda on bir ile yediyi topluyoruz. on sekiz. Önüne her ikisi de eksi işareti olduğu için getirip eksi işaretini yerleştiriyoruz.
Başka bir örneğe geçtiğimizde büyük bir parantez kullanabiliyoruz biliyorsunuz. Birkaç tane işlem varsa parantezle ayırıyoruz. Öncelik her zaman parantezin içinindir. Eksi iki parantez içinde artı eksi bir. Bakın büyük bir köşeli parantezle ayrılmış bu işlem. Eksi üç artı eksi dört yine büyük bir parantezle ayrılmış. Şimdi bir işlemde bir işlem yapılırken parantez varsa öncelik parantezindir. Daha sonra çarpma ve bölme varsa öncelik sırası çarpma bölmenindir. Daha sonrasında toplamayı çıkartma işlemi yapılır. Burada parantezler ayrıldığı için parantezli işlemlerimizi yapalım. Eksi iki, eksi bir, her ikisi de eksi işaretli sayılarını topluyoruz. iki, bir daha üç. Eksi işaretini yerleştiriyoruz. Eksi üç. Sonra aradaki işareti getirdik. Eksi üç, eksi dört, her ikisi de aynı işaretli. üç, dört daha yedi. Ortadaki işaret eksi. Buraya eksi yedi diye yazalım. Şunu da parantez alalım. Bakıyoruz her ikisi de aynı işaretli ve toplama var. Toplamanın sonucu eksi on. Şimdi gelelim farklı işaretler söz konusu ise bu durumda toplanırken nasıl yapacağız? Bu durumda büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyoruz ve çıkan sayının önüne büyük sayının işaretini yerleştiriyoruz. Bakın bir tane örneğimiz var. Önce bunu yapalım, sonra diğerine bakalım. Eksi yirmi beş artı on bir. Bakın bir tanesi artı işareti, bir tanesi eksi işareti. Yani bir pozitif bir negatif. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyoruz. Yani yirmi beşten on biri çıkarttık. Sonucumuz eksi on dört yapıyor. Diğer işleme bakalım. Burada da eksi kırk artı on, eksi kırk ve artı on, eksi kırkın önünde eksi işareti var. Burada onun önünde artı işareti. Büyük sayının işaretini yerleştiriyoruz. Eksi otuz oluyor işlemin sonucu.
Bir sonraki dersimizde sayı kümelerine yine devam edeceğiz. Bir sonraki derse kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.